Baba.
Sana yardım etmek için elimden geleni yaptım. Ve hatta
Biliyorum baba. Benim için çok şey yaptın. Ve hala elinden geleni yapıyorsun. Senden son bir iyilik isteyeceğim. Arti ve ben boşanma belgelerini imzaladım. O yüzden şimdi şartı kabul ediyorum. Ve senin uygun gördüğün bir bir kızla evlenmeyi kabul ediyorum.
Yaş, sana ne oldu böyle? Bir serseri seni tehdit etti diye korkup Arti'den yoksa ayrılacak mısın? Başka biriyle mi evleneceksin? Nasıl mutlu olacaksın oğlum? Senin, senin bütün hayatın Arti ve çocuklar. Tamam, ailenin iyiliği için hiç tanımadığın biriyle evlenmek zorunda kaldın. Sence onlar bunu kabul edecek mi? Çocuklar anlayabilecekler mi? Sen de biliyorsun ki çocuklar Arti'yi zorla kabullendiler. Sence annelerinin yerini başka bir kadına verebilirler mi? O kadın çocukları Arti gibi sevebilecek mi? Bunu hiç düşündün mü oğlum? Eğer onları sevmezse sen ne yapacaksın oğlum? Söylesene.
Aman yenge sen de. Çocuklar zamanla Arti'yi annelerinin yerine koymadılar mı? Yeni bir gelin gelecek ve o da çocukları aynı şekilde sevecek. Çocuklar da bu sefer onu annelerinin yerine koyacak. Çocuklar için fark etmez. Onlar sadece sevgiye açlar. Yeter ki hayatlarında kafalarını sevgiyle okşayacak biri olsun. Tamam, onu hemen kabul ederler. Bak bu dediğimi unutma. Yaş da çok mutlu olacak. Hem en azından çocuklarımız bu sayede evde her gün kavga çıkmasından kurtulacak.
Gözüme çok iyi bir kızı kestirdim. Hem kibar, iyi bir aileden ve hiç evlenmemiş. Bu kızın Arti gibi karanlık bir geçmişi de yok. Eğer istersen ben onunla konuşurum. Sen de göreceksin. Yaş ve çocuklar o kızdan sonra Arti'yi tamamen unutacak. Hatta eminim sen de keşke en başta böyle bir gelinim olsaydı diyeceksin.
Hala, bunu duyduğuma çok sevindim. Ailemizi bu kadar çok düşündüğünü bilmiyordum. Ama şunu çok iyi bil. Bu dünyada kimse Arti'nin yerini alamaz. Hiç kimse. Eğer ben ve Arti ayrılıyorsa bunu sırf oğlumuz Anş için yapıyoruz. Ve bu arada Payal ve Palak da hiçbir zaman annelerini unutmayacaklar. Ve ben de öyle.
<laughs> Evet evet orası öyle tabii. Ama ne yapalım? Başımıza büyük bir dert geldi. O zaman arayıp kızın fotoğrafını isteyeyim mi? Ya da ne fotoğrafı, ben en iyisi onları arayıp bizim eve davet edeyim. Hem yaş kızı görmüş olur ve sonra...
Ona hiç gerek yok. Siz hep birlikte karar verirsiniz. Eğer kız da razıysa onunla yarın evleneceğim.
Ama yani hiç öyle olur mu oğlum? Evlenmeden önce kızı görmen gerekir, değil mi?
Yaş. Yaş, beni dinle oğlum.
Seninle ilk evlendiğimizde kafam çok karışıktı. Kendi kendime bu adamla nasıl bir ömür geçireceğim diye düşünmüştüm. Geçmişime çoktan sırtımı dönmüştüm. Ama sonra ikimiz de geçmişimizle vedalaşmak zorunda kaldık. Ve bunun nasıl olduğunu anlayamadım. Ve sonra ikimiz de birbirimizi şimdimiz ve geleceğimiz olarak kabul ettik. Ama şimdi neler oluyor böyle Yaş? Ben bunu hiç düşünmemiştim. Evliliğimizin bir gün bile bu noktaya geleceğini hiçbir zaman düşünmemiştim. Hiçbir zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.